Şarjım bitiyor. Aa, çok güzel. Buranın havası da bir değişik. Ay kameram pis. Bir gün mont, kazak kombini yapıyoruz. Diğer gün bilin bakalım ne? Trench coat. Şimdi bir kitapçıya geldik. Kitapçı denir mi? AVM'nin içindeyiz. Aynı zamanda bir kafesi de var galiba. Öyle anladım. Hem kitap okuyorlar hem de kahve içiyorlar galiba. Fakat tam geliyor. Fakat yani bu sesle nasıl kitap okuyup keyif yapabiliyorlar ben de onu anlamıyorum. Buranın girişini aynı Galata Port'un girişine benzetiyorum. Karşıdan karşıya geçince açacağım. Hava karardı ve evimize gidiyoruz. Otobüsle gideceğiz yine muhtemelen. Ben şimdi normalde dışarıda yemek yemeyi sevmeyen biriyim. Okul zamanında da arkadaşlarım sorardı işte biz dışarıda yemek yiyeceğiz bugün. Sen de gel falan. Derdim ki yani ben dışarıda yemek yemeyi sevmiyorum. Ve hiç hani dışarıda öyle burgerdir bilmem nedir. Yemedim daha önce de. Siz gidin derdim. Nasıl yani burger hiç yemedin falan diye böyle şey dalga geçerlerdi. Yok yani yemedim. Şimdi böyle değişik bir adaptasyon sürecim var. Burada yani mecburen aç kalmamak için yiyorsun her şey. Ve bugün ilk defa burger yedim. <laughs> Tavuk burger. Burger King'de. Güzeldi yani, tadı gayet iyiydi ama yine de değişik hani benim için. Bundan atmak istedim nedenini ben bilmiyorum. Şimdi çok güzel bir yoldan geçiyoruz.
Geleceğimiz kahvaltıcı burasıydı.
Bayağı da kalabalık. Bana bakıyor insanlar. Neyse kapatıyorum. Zaten eve gidiyoruz. Başka bir şey çekmem diye düşünüyorum artık. Görüşürüz.
Како? Така викаш.
Bence güzel. Vallahi hoşuma gitti. Para biriktireyim de alayım bari.
Babam aradı az önce ve dedi ki milli maç varmış kızım. <laughs> Çünkü Türkiye'deyken sürekli babamla izliyoruz falan. Ve keyifli de oluyor yani. Ama tabii birileriyle izlemesi daha keyifli oluyor. Böyle tek başına ne bileyim hoşuma gitmedi çok. Ama yine de izliyorum. Ve yanına da ne söyledim biliyor musunuz? Pankek. Birazcık sardık. Ama bayağıdan beri söylemiyorum. Yani bir haftayı geçti galiba. O yüzden söyleyebilirim bence dedim. Öyle. Şimdi onu bekliyorum. Birazcık maç keyfi yapalım. Bu arada bu hafta sonu normalde benim çarşamba ve pazar günleri video atma günüm ya. Ama bu hafta sonu atmayacağım video. Çünkü izlenme sayılarım çok düşük. Hani madem kimse beni izlemiyor, video yetiştirmeme de gerek yok. Anı kalması açısından çekmeye devam edeceğim zaten. Yani öyle bir kaygım da artık yok galiba. Nasıl olsa kimsenin umurunda değil, o yüzden her şeyi <laughs> yayınlayabilirim. Öyle bir noktadayım yani şu anda. Gizem aç. Geldi. Korktum.
This one?
Arkada nevresim kuruyor bu arada. Seninkisi mi? Seninkisi.
Resmen senden
Olmaz olmaz. Tamam. Mutfakta. Bakın. Darararam. Maçımız arkada yok şu anda. <laughs> Reklama girmiş ikinci yarı galiba. Neyse. Ben kaçtım.
Sen de istiyor musun çatal?
Evet. Herkese günaydınlar. Bugün öğrenci kartlarımızı almaya geldik. Dün akşam haber geldi ve dediler ki yarın işte okulun filoloji kısmında bekleniyorsunuz. Öyle bir bilgi. Sabahın 8.30'unda bizi buraya diktiler. Şu anda o kadar beyazım ki. Baksana değil mi? Mesela şurada öyle çok kapalıyım.
Çek işte hoş. Beğenmezsen koymaz.
Ve yolda gelirken çok fazla insanla birlikte geldik okula. Normal böyle işte Türkiye'deki gibi fakülteye yürüme mesafesi kadar yani. Ay köpeğe bak. Şu anda utandım. Neyse az önce köpekler vardı. O yüzden bu tarafa kaçtık. <laughs> Bölündü yani konuşma. Belli bir yere kadar otobüse geldik. Sonrasında baktık ki herkes yürüyerek geliyor. Hani böyle bir topluluk halinde. Dedim ki yani bunların hepsi üniversiteye mi yoksa hani yakınlarda bir lise falan mı var? Cidden herkes buraya geliyormuş. Bugün okulun ilk günü mü bilmiyorum ama benim ilk günüm. <laughs> O yüzden çekmek istedim. Birazcık heyecanlıyım. Şimdi danışmanlık şirketinden birilerinin gelmesini bekliyoruz. Ablamla birlikte. Bu es geçilemez. Okul böyle birazcık fabrika gibi bir yer yani dış görünüşü estetik değil o kadar fazla. Öyle geldi bana. Hava çok soğuk, buz gibi.
Çekime bakalım.
Bir buradan. <laughs> El sallayın. <laughs>